Merhaba arkadaşlar. Canlılardaki temel bileşenlere asit baz kavramıyla devam ediyoruz. Asitler ve bazların canlılar için önemini geçmeden önce hemen basit bir diyagram var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok böyle daha fen bilgisi dersine kadar bir nostalji yapmış olursunuz ortaokula kadar. Böyle bir skala vardı hatırlayın. pH skalası bu. Ortaya hocalarınız böyle kocaman bir 7 yazar. Buraya da 1 yazardı. Burası da 14. En kolay öğrendiğimiz şeyden bu. Yani doğrunun üzerine numaralar 1, 7, 4. Eğer şimdi buradaki pH skalasını ifade ettiğimiz o şu. Buradaki pH değerine göre bir maddenin asit veya baz karakteri olup olmadığını öğrenebiliyoruz. Mesela pH dediğimiz şey tabii ki diyelim ki pH'ımız 6 ise şurada bir yerde olacağı için çözeltimiz ve maddemiz asit olacak. pH'ımız diyelim ki 7,5 ise burada olacağı için hangi özellik taşıyacak molekülümüz? Bazik özellik taşıyacaktır. Bir de ne var? Çok dikkat ettiğimiz pH mesela. Ne anlama geliyor bu? Power of hydrogen, yani hidrojenin gücü olarak test ediliyor. Bunun kısaltılmış bir ifadesi olarak bunu görüyoruz. Peki asit veya baz dediğimiz şey nedir? Asit ve baz yine basit tanımlar üzerinden yürüyelim. Yine şöyle ben örneklemeyi seviyorum. Bir X maddemiz olduğunu varsayalım arkadaşlar. Bu X maddemizi suya koyduğunuz hidrojen iyonu verdi. Hidrojen iyonu verirse bu maddeye asit diyorsunuz. Serbest kalan hidrojeni diyelim Y maddesi aldı. Y maddesi bu serbest kalan hidrojeni alıyorsa buna da bazik diyoruz. Peki şöyle düşünelim. Asit baz dengesi dediğimiz şey ne? Asit baz dengesi tamamıyla hidrojen iyonlarının konsantrasyonları üzerinden test edilen bir kavram. O zaman doku arası sıvılarda veya hücrelerdeki özellikle doku arası sıvılardaki hidrojen iyonu konsantrasyonu biz asit baz dengesi adını veriyoruz. Şimdi bu konsantrasyondan bahsettiğimiz şey nedir? Bir güven aralığı var demek ki. Bunun biri demek ki bir tolerans, bir referans aralığı var demek ki. Bu referans aralığı çok geniş mi? Yani böyle işte şöyle söyleyeyim. 1 ile 5 arasında gibi pH referans aralığı var mı? Tabii ki böyle değil. Bakın. Şu kanı örnekleyeceğim bakın size. Kanın pH'i 7.7 %35 ile 7 %45 arasında değişiyor. Minimumu nedir? 7 %35. Maksimumu nedir? 7 %45'tir. Şimdi bunun üzerine veya bunun üzerine çıkamazsınız. Çıktığınız anda sonuçları ölümcül olabilir. Hatta buralarda asitlik ölçülüyorsa bir insanın kanında ve idrarında muhtemelen orada bir hastalık söz konusudur. Şu aralığı bakın lütfen. Ben burayı merak ediyorum.
Orada ne kadar bir tolerans aralığı oluşuyor onu görmeye çalışıyorum. Fark nedir onu bulmaya çalışıyorum. 7 %35 diyelim. Bunları birbirinden çıkarttığımızda şurası demek ki 0,1 gibi bir rakamla karşı karşıyayız. Ne kadar düşük görüyor musunuz arkadaşlar tolerans aralığı? Çok düşük. Çok düşük. Şimdi o zaman şuraya geldiğimizde hücrelerimizde asit baz tepkimeleri ne kadar sıklıkla gerçekleşiyor? Mesela böyle bir soru soralım biz kendimize. Hücrelerimizdeki asit baz tepkimeleri ne kadar sıklıkla gerçekleşiyor acaba? Kaç çeşit asit baz tepkimesi yazabiliriz? Çok, çok bir sürü molekül var yani. En baştan şunları hemen tanımlayalım bakın. Belki çoğu kişi bunları okuyor ama isimlerini çoğu öğrenci bilmiyor bunlar. Ne demekse DNA. Yani DNA asit midir, baz mıdır diyor. Öğrencilerim sorduğumda ben genelde bu işi yaparken, öğretmenlik yaparken çocuk düşünüyor. Adını söylüyorum bakın. Deoksiribonükleik asit. Asit karakterde olan bir moleküldür. Başka ribonükleik asit. Asit karakterde olan bir moleküldür. Devam edeyim mi? Amino asit. Bu ne, yine nedir bu? Asit karakterde olan moleküllerdir. Yani var olan bir sürü var. Mesela limonda değil mi? Sitrik asit var. Aynı şekilde askorbik asit var. Mesela C vitamininde olduğu gibi. Bunların sayısını artırmak mümkün. Yani burada kesmek lazım aslında. Çünkü bunu böyle sıra ciddi bir uzun bir liste oluşur. Bunlar varken tabii ki bazik tepkimeler de oluşuyor mesela. Bazik tepkimelere baktığımızda mı çok olmakla birlikte birkaç tane var. Onları sizlerle paylaşacağım. Amonyak. Baziktir biliyorsunuz amonyak. Hidrojen iyonu olan fakat bazik karakterde olan nadir moleküllerden birisidir. Değil mi? Bu tipik olarak kimyacılar hep bunu örnekler, örnekten sonra da sınavlarda da sorarlar. Başka mesela histidin amino asidi var. Bunlar bazik karakterlerde olan moleküllerdir. Tabii ki bunun yanında nötr karakterde olan bir sürü moleküllerde olduğunu herhalde söylememize gerek yok. O zaman hücrelerdeki organellerimizde hem asit hem bazik karakterdeki tepkimeler bizde yürüyor. Peki bu aynı anda hem asidik hem bazik tepkimeler hücrelerde nasıl gerçekleşiyor? Normalde asit veya bazik özellikli olan iki tane maddeyi yan yana getirdiğinizde biliyorsunuz tuz oluşur. Bunu yapan organelimiz hücrede ise endoplazmik retikulumdur. Endoplazmik retikulumun bir özelliği var arkadaşlar. Yani endoplazmik retikulum yani ER. Endoplazmik retikulumun bir özelliği tübüllerden oluşmasıdır.
Bu tübüllere özel bir isim veriyoruz. Tabii ki Latince ama bunu öğrenmek durumunda değilsiniz ama gene de bilin, öğretmen olacaklar. Bunu da bilin, bunu da bilin. Tüpçüklerden oluşuyor endoplazmik retikulum. Ve bu tüpçükler neye sebep oluyor? İki tane tepkimenin, yan yana tepkimenin birbirlerini etkilemeden gerçekleşmesine çok ciddi bir şekilde tabii ki katkı sağlıyor. Temel sistem burada çalışıyor. Peki şunlar ne? Bu yazdığım örnekler sizin ne işinize yarayacak? Bak bunlar da asit veya baz karakterde olan diğer moleküllerden sizlere, yani organellerden bahsetmek için örnekledim bunu. Mesela tükrük 7.10'da 2 7.10'da 6 arasında bir referans aralığı var. Bazik karakterde mideye geliyorsunuz. 1.10'da 1 ile 1.10'da 8 arasında bir referans aralığıyla asidik karakterde. Gözyaşımız değil mi? 7.10'da 4 ile bazik karakterde. Saframız yine bazik karakterde. Kan biraz önce bahsettim bazik karakterde. Pankreasın salgıları bakın daha kuvvetli bazik karakterde. Şu sorgulanabilir, niye bu kadar yüksek salgılanıyor diye. Çünkü biliyorsunuz midedeki gelen 12 parmak bağırsağını geçen asitik karakterde olan bu kimus adını verdiğimiz sindirilmiş besin maddesinin nötralize edilmesi gerekiyor. İşte nötralize edebilmesi için pankreas bu kadar kuvvetli bir bazik karakterde olan bir madde üretiyor ki onları ne yapsın salgı? Nötralize etsin. Ne kadar nötralize ediyor? Bu kadar nötralize ediyor. Bakın bunlar da kalın bağırsak ve ince bağırsakta olan yapılar. Tabii ki bu midedeki bu işi yapan bir diğer yapının da safra olduğunu sizlere burada hatırlatayım. Şimdi çok fazla konuşuruz. Yani birbiriyle ilintili o kadar çok olay var ki. Acaba şunu da söylesem mi, bunu da söylesem mi diye aklımdan geçmiyor değil. Yani sen sizin karşınıza herhangi bir sınavda veya çıktığınızda bu yorumlarla birlikte sorularla karşılaştığınızda emin olun onları yapmanız daha da kolay olacak. Şimdi ben burada bunu noktalıyorum. O zaman şöyle bir problemimiz var bizim, değil mi? Hidrojen iyonları serbest kaldı ve çok riskli. Bir de ne var? Referans aralığı çok küçük olduğunu görüyoruz. Kan örneğinde olduğu gibi gördünüz. Bunların tamponlanması gerekiyor. Yani serbest hidrojen iyonlarının bir yerde sabitlenmesi, tutulması gerekiyor. Birileri tarafından tutulması gerekiyor. İşte biz buna asit baz tampon sistemi adını veriyoruz. Asit baz tampon sistemi tamamıyla arkadaşlar hidrojen iyonları üzerinden yürüyor. Onların sabitlenmesi üzerinden yürüyor. Asit baz tampon sistemi olarak tanımladığımız 3 tane yapımız var. 4 tane sistem var da burada 3'ünü konuşacağım. Bir sonraki slaytta diğer 4'üncüyü de açıklayacağım size.
Birincisi sulandırma arkadaşlar. İkincisi akciğerler. Dördüncüsü, üçüncüsü de böbrekler. Şimdi sulandırma basit bildiğiniz bir şey ya. Bunu aslında çok fazla düşünmenize gerek yok. Ne yapıyor hücrelerde? Hidroklorik asit üretiliyor diyelim. Bu hidroklorik asit üretilirken bir taraftan da hücreler tarafından buraya su bırakılıyor arkadaşlar. Bunun nedir buradaki mantık? Buradaki su oranını artarak hidroklorik asidi ne hale getiriyorlar? Mesela varsayalım ki diyorum bakın. Seyreltik hale getiriyorlar. Seyreltik hale getirdikleri zaman da bunun zararlı etkisi ortadan kalkıyor. Zaten kan plazmasını geçiyor. Kan plazmasından böbreklerden dışarıya atılıp gidiyor. Tek hücrelerde ise bunda problem yok. Bakın tek hücreler direkt olarak hücre zarından atıyor bunları ve kurtuluyorlar. Akciğerlerin asit baz tampon sisteminde ne tür bir etkisi var? Bakın. Bu ise karbondioksit üzerinden sistemi katkı sağlıyor. Nedir karbondioksit ile ilgili problemimiz bizim? Biliyorsunuz akciğerler solunum aracıyla, belki de bakın şunu da yazacağım da belki karşınıza burada çıkabilir. Solunum. Akciğerler solunum aracıyla karbondioksiti dışarı atar biliyorsunuz. Gelen karbondioksit dışarı atar. Yani karbondioksiti kandan temizler. Peki bunun avantajı ne? Yani kandaki özellikle asit baz tampon sistemi olarak nasıl çalışıyor? Olay şu. Kan içinde bulunduğu zaman bu karbondioksit rahat durmuyor sevgili arkadaşlar. Su ile birleşiyor. Bu birleşme sonucunda tabii ki karbonik asit oluşuyor. Bu karbonik asit. Bunu biliyoruz biz. Bu karbonik anhidraz enzimiyle gerçekleşiyor ki bunu şu anda öğrenmeseniz de olur. Ama bilin. Böyle bir tepkime oluyor. Ezberlemenizi istemediğim için bu tepkimeleri yazıyorum. Ancak bir problem var. Bakın şu H2CO3 var yani karbonik asit. Bu bu şekilde pek rahat etmiyor. Rahat etmediği için de huzursuz molekül bunlar. Yani kararsız, dengesiz molekül diyeyim. Bu bikarbonat iyonlarını yıkılıyor arkadaşlar. Bikarbonat iyonları yıkılırken hidrojen serbest kalıyor. Bakın şu. Ne oldu? Biraz önceki anlattıklarımızda hidrojen serbest kaldı. Bu hidrojen o zaman ne yapıyor? Ortamın asitlik oranını yükseltiyor. Neydi asitlik? Eğer bir molekül çözünürken hidrojen iyonları veriyorsa ortama ve serbest hidrojen iyonları arttıkça asitlik de artacak. Çünkü oydu bakın. pH buydu. Şimdi tabi burada mantığı anlamış olmanız gerekiyor. Akciğerler ne yapıyor? Bu karbondioksit dışarı atarak buradaki oluşacak hidrojen iyonu konsantrasyonunu düşürüyor. Bitti. Öyleyse akciğerler ne olarak çalışıyor aynı zamanda? Asit baz tampon sistemi olarak çalışıyorlar. Peki böbrekler ne yapıyor bakın? Böbreklerde sistem nasıl çalışıyor?
Şöyle bir yapım var. Bunu sizlerle paylaşacağım. Yani tabii ki bunun hepsini değil bakın. Sadece burada bir iki tane şey göstermek istiyorum. Burada bunun yine mantığını anlamanız gerekiyor. Böbrekler bu bir nefronun şekli arkadaşlar. Nefron bu. Ve dolayısıyla nefrondan yüksek kan basıncıyla süzüntü oluşur biliyorsunuz. Şu glomerülden süzüntü oluşur ve süzüntü de bulunanlar bunlar. Bu süzüntü nereye girecek? Borunun içine girecek. Yani bu Henle kulpu veya distal proksimal tipli bir tüpe girecek. Kavramlarla kafamızı yormayalım ama ben şunu göstermek istiyorum size. Bakın. Süzüntünün içinde ne var görüyor musunuz? Hidrojen ve aynı zamanda ne var? Bikarbonat iyonları var. Bunlar nerede bulunuyor sevgili arkadaşlar? Kan plazmasında bulunuyor. Unutmayın. Kan plazmasında bulunuyor. Peki böbrekler nasıl sağlıyor bakın asit baz tampon sistemini? Şöyle gelelim. Şuradayız. Şimdi şuraya geldiğimizde bakın diyelim ki şu kanda hidrojen iyonu konsantrasyonu arttı. Bakın hidrojen iyonu konsantrasyonu arttığında böbreklerde dikkat ediyor musunuz? Bikarbonat iyonları kana geri emiliyor. Kana geri emildiği için o zaman böbrekler ne yapıyor? Bikarbonat hidrojenle birleşerek karbonik asiti oluşturuyor. Ne oluyor bakın o zaman kan plazmasında serbest haldeki hidrojenler birden bağlı hidrojenler şekline dönüşüyor. En basiti bu. Amonyak sekresyonda var ya, o çok da fazla şu anda onun üzerinde durmayacağım. Ama aynı şekilde burada varmış, onu söyleyeyim size bakın. Şurada görebiliyor muyuz acaba? Dikkatli bir şekilde bakarsak görebiliriz. Buradan da bakın amonyak sekresyonu gerçekleşiyor distal tüpün içerisine. Amonyak buraya bırakıldığı zaman aynı zamanda hidrojenler bırakılıyor bakın. Burada şu tepkime oluyor. Amonyak serbest hidrojenlerle birleşiyor bu ve amonyum moleküllerini oluşturuyor. Pardon 4. Amonyum moleküllerini oluşturuyor. Böylelikle ne hale getiriyorlar mesela ortamdaki asit baz süreçlerini hidrojenleri yakalayarak böbreklerde aynı şekilde geri emerek kandaki asit baz dengesini sağlamış oluyorlar. Son olarak bir de vücudun kendi geliştirmiş olduğu asit baz tampon sistemi var. Bunu bu şekilde böbreklerle anlattık. Şimdi gelelim vücudun asit baz tampon sistemini. Bu nasıl çalışıyor? Moleküler üzerinden çalışan bir sistem var. Moleküler tampon sistemi var. Bir de burada hemoglobinin görevini size anlatacağım. Hemen şuraya gelelim bakın. Buradaki sistem nasıl çalışacak? Biraz önce bahsettim burada. Aynen yazıyorum. Bikarbonat iyonları. Hidrojen, serbestten hidrojenleri yakalıyorlar.
Karbonik asit oluşturuyorlar. Ne oldu? Hidrojenler yakalandı. Şuraya gelin. Buraya bakalım. Yine fosfat grubu serbestleyen hidrojenleri yakalıyorlar ve fosforik asiti oluşturuyor. Ne oldu bakın buradakiler? Tampon. O zaman tampon olan ne? Şu. Tampon olan ne? Bu. Burada aynı şekilde proteinler, tampon proteinler, bunlar da yakalayabiliyorlar. Hemoglobin örnekleyeceğim şimdi hızlı bir şekilde. Aynen bakın. Yine karbondioksite dönüyorum. Burada bir takım ayrıntılar var. Onlara değinmeyeceğim. Sadece hemoglobine değineceğim. Ne oluyordu karbondioksit? Suyla birleşiyordu. Enzim tabii ki burası. Karbonik anhidraz enzim var. Bu olay eritrositlerin içerisinde gerçekleşiyor. Bunu burada dipnot olarak söylemiş olayım. Karbondioksit ve su karbonik asiti oluşturacak. Yani peki dengesiz demiştik bileşik değil mi? Bu neye dönüşecektir? Bikarbonat iyonlarına dönüşecek. Ve bir tane hidrojen serbest kalacak. Bu da başa dert. Bunu kim yakalıyor arkadaşlar bu sefer kanda? Hemoglobin yakalıyor. HB dediğim bu. Hemoglobin molekülü yakalıyor. Ve dolayısıyla hemoglobin molekülüyle bu hidrojen birleşerek ne oluşturuyor? Hemoglobin bileşiğini oluşturuyor. Bir hemoglobin yaklaşık 8 ile 14'e yakın hidrojene kendini bağlayabiliyor. Burada tabii şunu da paylaşayım sizlerle. Buradaki karbonik asit var ya, karbonik asit alüvarlardan sitoplazma, gene kan plazmasına geçiyor. Ama hidrojenler eritrositlerin alüvarların içerisinde kalıyor. Kan plazmasında karbondioksit bu şekilde taşınmıyor bakın, bu şekilde taşınıyor. Akciğerlere geldiğinde bu hidrojenler serbest kalıyor. Bu tepkime tersine gerçekleşiyor. Ve tersine gerçekleşince karbondioksit bu şekilde dışarıya atılıyor. Şimdi soru örneklerim var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii 10. soru. Niye 10. soru? Çünkü daha önceki bölümlerde demek ki soru çözmüşüz. Bunu buradan anlayabiliyoruz. Hemen bakalım, asit baz dengesi vücut sıvılarındaki hidrojen iyonu konsantrasyon dengesi anlamına geliyor. Vücut sıvılarında çok miktarda hidrojen iyonu bulunmasına rağmen konsantrasyondaki çok küçük değişiklikler bile hücrelerdeki enzimatik reaksiyonları ve fizyolojik olayları etkileyerek bazılarını baskılıyor. Tamam. Bazılarını ise hızlandırıyor. Ne anlatıyor arkadaşlar bu ya? Ne hikayesi bu? Hemostazi. Bakın, hangisiyle ilgilidir diyor? Hemostazi ile ilgili. 11'e bakın. Yukarılarda hangileri pH'in korunmasına asit baz tampon etkisi sağlayan organlardır demiş. Akciğer ve böbrekler. Yani 1 ve 2.
12. soruya bakalım yine hızlı bir şekilde. Asit baz tepkimeleri endoplazmik retikulumda olur. Ne demiş? Hangileri doğrudur? Doğru mu? Doğru. Bir organizmanın her yerinde pH yapma hocam yani nötr düzeyde olur mu? Bu yanlış. Hücre sitoplazmasında asit, baz ve tuzlar iyonize halde bulunur. Bu da doğrudur. Yani çözülmüş halde bulunurlar. Değil mi? 13. soruya bakalım. Aşağıdakilerin hangi hücrede asit baz iyonlarına karşı tampon görevi yapar dediğimizde hemoglobin. Pepsinojen enzimdir, pityalin enzimdir, lipaz enzimdir, karboksilaz da birer enzimdir. Sevgili arkadaşlar, asit baz konusuyla ilgili sizlerle paylaşmak istediklerim bunlar. Bir sonraki sunumda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.